Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber etli kuru fasulye yapacağız. Önceden yıkamış ve doğramış olduğumuz etlerimizi tenceremize alıyoruz. Ben kemikli etle tercih ettim. Sıvı yağımızı da tenceremize ilave ediyoruz ve etlerimizi pişiriyoruz. Doğramış olduğumuz soğanlarımızı da tenceremize ilave ediyoruz. Ve pembeleşinceye kadar etlerimizle birlikte kavuruyoruz. Salçamızı da ilave ediyoruz. Pul biberimizi de ilave ettikten sonra iyicene karıştırıyoruz. Ve akşamdan haşlayıp hazırladığımız fasulyelerimizi de tenceremize ilave ediyoruz. Fasulyelerimizi beş dakika kavurduktan sonra kaynamış olan sıcak suyumuzu fasulyelerimizin üzerine çıkacak şekilde ilave ediyoruz. Tuzumuzu da ilave ettikten sonra tenceremizin kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz kaynadıktan sonra tenceremizin altı kısık bir şekilde yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz pişti, servise hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.